Seyyid Muhammed Nurul Arabi, Birliğe Yolculuk. Eğer senden bir hata, bir çekiştirme vaki olursa kusurunu itiraf et ve hemen tövbe et. Et ki bilmediklerinin bilgisine kavuşursun. Ve laqad kerramna bani Adem'e. Andolsun ki biz Ademoğlunu akıl ve bilgiyle donatarak şanlı, şerefli kıldık. İsra 17'ye 70. Ayet-i kerimesinden esas konuya giren Seyyid Hazretleri Risalesinde devamında Allah'a olan yakınlığı, mertebeleri olan nübüvvet ve kurbiyet ve sıddıkiyet ve velayet mertebelerini izah eder. Devamında kevni keramet üzere açıklamaları getirir. Ebu Suud Eşşibili'nin ben tasavvuf etmeyi bıraktım sözünü nakledip Hazreti Süleyman'ın veziri Ashab bin Berha'ya ve Hazreti Ömer'den de zuhur eden kerameti kevniyeyi anlatır. Risale'nin sonunda şirk meselesi üzerinde durur. Bundan kurtulmanın ancak Allah'ı ilmen yakin, aynen yakin, hakkal yakin bilmekle mümkün olduğunu da söyler. Şerhül Ebced. Arap harflerinin ebced tedbirine göre dizilişinin Hazreti Adem'e dayandığı rivayet edilir. Bu nedenle Nurul Arabi Hazretleri Hazreti Adem'in yasaklı meyveyi yiyip cennetten yeryüzüne indirilmesiyle meydana gelen olayı ebced terbiyesine göre açıklamıştır. Ebced veya Ebuced, Arap alfabesindeki harflerin kolaylıkla hatırda kalması için düzenlenen bir harfi dizisi ile bu harfi dizisinin her birine tekamül eden bir rakam diğeri sistemi ve dizisi oluşturan 8 kelimenin ikinin adıdır. Harfler her birine birden bine kadar matematik değerler verilmiştir. Ebced hesabı Fars ve eski Türk edebiyatında tarih düşürmede de kullanılmıştır. Mesela İstanbul'un fethi tarihi için Kur'an-ı Kerim'de Harun kelimesi düşürülmüştür. Bunların toplamı ise Elif, Ha, Ra, Vav ve Nun'dur. Yani 1, 6, 600 artı 200 artı 6 artı 50. Yani miladi 857 1453 etmektedir. Bütün huruf-i heca denilen 28 harfi içine alan ebced harfi tedbirinden harflerin sayısal değerleri de şöyledir. Ebced, Elif 1, B 2, Cim 3, Dal 4, Hevves 5, H 5, Vav 6, Z Huti Ha 8, T 9, Ya 10. Kelamen Kef 20, Lam 30, Mim 40, Nun 50, Safe Sin 60, Ayın 70, F 80, Şad 90. Keraşet Kaf 100, R 200, Şın 300, T 400, Sehaz S 500, I 600, Zel 700, Deza Dad 800, Z 900, Gayn 1000'dir.